Hadi devam. Aha, aşağıda. Safranbolu Belediyesi ve diğer sponsorlarımızın önderliğinde 7.sini düzenlediğimiz Safranbolu'ya katma değer katma adına yaptığımız bir festival. Festivalimizde neler yapıyoruz? 81 ilden 800 katılımcı var şu anda. Sporcumuz var, motosiklet sporcumuz var. Aynı zamanda içlerinde karavancı arkadaşlarımız, offroadçı arkadaşlarımız, jipleriyle gelen arkadaşlar mevcut. Tabii bunun yanında da oyunlarımız var. Şu anda biraz önce çekmiş olduğunuz cross yarışlarımız var. Bölgedeki tek yapılan yarışlardır bu bağlamda. Sorunsuz bir yarışımız oldu. Güzel bir çekişmeli yarışlarımız oldu. Burada doğa ve motosiklet dostluğunu, kardeşliğini, birlikteliğini yansıtmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda da bölgemize turisti çekmeye, sadece Safranbolu evlerimizde değil de dışında doğal güzelliklerinin de olduğunu, kanyonlarımızın olduğunu, taş terasımızın olduğunu, bu bölgenin eşi benzeri olmayan bir bölge olduğunu tanıtmaya çalışıyoruz.
Nereye gidiyorsun?